Restoran, kafe ya da lokanta işletmek artık sadece lezzette değil, teknolojiyle de rekabet etmek demek. Ama yüksek komisyonlar, gizli kesintiler ve reklam giderleri çoğu zaman kazancı gölgede bırakıyor. İşte tam da bu yüzden YemekZa var. YemekZa, işletmelerin kazancını koruyan sade ve adil bir sistem. YemekZa'da komisyon oranı net, sabit yüzde on. Ne ekstra kampanya ücretine, görünürlük parasına de gizli kesinti var. Kazancın her kuruşunu sistemde anlık görebilir, haftalık raporlarla tüm performansını izleyebilirsin. Kuryen yoksa da sorun değil. Çünkü bizde teslimat süreçlerini sen belirlersin. Biz senin kazancına odaklanırız. Kendi düzeninle, kendi hızınla ve en önemlisi YemekZa tazeliğe değer verir. Gün içinde hazırlanmış, tamamen taze fakat operasyonel sebeplerle satılamamış ürünlerin aynı gün içinde uygun fiyata alıcısıyla buluşmasını sağlar. Ne israf ne kayıp, sadece verimlilik. Senin emeğin tazeyken değer bulur. YemekZa'da üst sıralara çıkmak reklamla değil, emeğinle olur. Ne kadar düzenli, kaliteli ve aktifsen müşteriler seni o kadar çabuk fark eder. Gerçek başarı burada kazanılır. YemekZa, her işletmenin kendi emeğiyle büyüdüğü adil, şeffaf ve esnaf dostu platform. YemekZa, kazancı net, gücü dijital.